Bu hafta bir turist için ne yaptınız?
Turistin görebileceği herkesi Mayıs sonuna kadar aşılayacağız.
Patron çıldırdı. Turizm Bakanı Ersoy 17 Mayıs'tan sonra vaka sayısının 5000'e ineceğini söyledi. Şak bir kararname 5000. Şak bir kararname daha 0. Virüsü şaşırtacaksınız. Tarak, pil, ampul, don almak yasak mı değil mi tartışmasıyla başladığımız bir haftanın sonuna giderken yasaklar genişledi. Korunmak yasak, regle olmak yasak, yasak kardeşim, yasak.
Nasıl? Ne demek nasıl yasak yani? Basbayağı yasak kardeşim. Buradan geçmek yasak.
Dikkat! Elleriniz nerenizde yürüyeceğiniz bir soruşturmanın konusu olabilir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu türbede elleri arkasında yürüdüğü için hakkında ön inceleme başlatıldı. Ve şahsım rejiminden sonra yeni bir rejimimiz oldu. Bence.
Bu görüntüleri gördükten sonra ben de saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Çok açık söyleyeyim. Ama suç mudur? Bana göre öyle.
Bir bakanın böyle bir ifadede bulunmasından ben hicap duyuyorum, utanıyorum, üzülüyorum. Ülkemin bakanı çünkü. Ayıp. Bence suç. Böyle bir kavram olur mu ya?
Sayıları en çok seven lider Devlet Bahçeli 100. yılda 100 maddelik anayasasını açıkladı.
Gerekçeleri vesaireleri de alayı burada.
AKP yalan üretim videosu paylaştı. 3 soruyu tazeledi. 128 milyar dolar nerede? Damat nerede? Kendi bakanlığına dezenfektan satan bakan nerede? Ve video yayından kaldırıldı. Aranan eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir camide ortaya çıktı. Milletin diyen Mehmet Cengiz, İkizdere'de talana devam etti. Bakan Karaismailoğlu, köyünü, toprağını, suyunu korumak isteyen köylülere marjinal dedi.
Bölge halkı ikna olmuş durumda. Bazı marjinal gruplar çok cüzi kesimde ikna olmadılar.
Onlar dışarıdan gelen gruplar mı Sayın Bakan?
Tabii ki tamamı dışarıdan. Çok çok küçük bir kısmı bölgeden.
Ben Ayşe Baş. Ben buranın hem kızıyım hem geliniyim.
Marjinal ne olduğunu biz bile bilmiyoruz.
Bizi marjinal ilan ettiler. Herhalde akşamki haberlerde de terörist, azgın terörist olduğumuzu söyleyeceklerdir.
Mafya lideri Sedat Peker bildiğimiz iki iddiayla yeniden karşımızdaydı.
Gün evvel kızcağız jandarmaya gidiyor, Tolga bana taciz ya. Tecavüz lan 18 yaşında. Kız şikayet ediyor. Daha sonra helikopterle gelip bu kardeşi babası alındırıyor. Kız ertesi günü ölü bulunuyor.
Tolga Ağar iddiaları 3 defa değiştirdiği açıklamasıyla yalanladı.
4 ton 900 kilo kokainlerin hepsi önlerinde. Yakaladık. Ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye'de teslim alacak yerle ilgili hiçbir operasyon yok. Hiç kimseye.
Pudra gündemi epey yoğun. Panama'dan Türkiye'ye Mersin limanına gelmek üzere muz kutularına saklanmış 616 paket kokain yakalandı. Panama basını dedi ki Bolivar limanından geliyordu kutular. Peki Bolivar limanını kim işletiyor? 2016 yılından bu yana Yılport şirketi. Peki Yılport şirketinin sahibi kim? Samsunspor Başkanı olan Yüksel Yıldırım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye ettiği formalarla ve anlattığı projeleriyle hatırlıyoruz. Geçtiğimiz hafta ne olmuştu?
Stada taraftarımı alamıyorum dedim. Polis içeri sokmuyor dedim benim taraftarımı. Neden Adana Demirspor her yere rahat rahat giriyor?
Süleyman Soylu'nun oğlu dediler. İçişleri Bakanı'nı. Emniyet Müdürü önünde önünü ilikliyor dedi başkanı.
Yüksel Yıldırım'ın bu iddialarından sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında dava açmıştı. Darbeci Sisi, dostum Sisi oldu.
Pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz? Erdoğan'ın akıbetini Mursi'nin akıbetine benzetenler Sisi zihniyetidir.
8 yıl aradan sonra Türk-Mısır heyetleri bir araya geldi. Peki vatandaşın gündeminde ne vardı? 21 yıllık kahveci çay ocağını dışarıya fırlattı.
Bana bir tek destek yok. Lanet olsun böyle kahvecilere. Bir tek yardım yok. Lanet olsun böyle adalete. Lanet olsun.
Antalya'da çiftçi biberini ormana bırakmak zorunda kaldı.
Hale götürdüm, halci getirme dedi. Alan satan yok, yığıldı kaldı. Depoya koyalım dedim, depo dolu. Millet rezil, mahvolduk.
Çok şükür bu haftada Kartal İmam Hatip Genel Müdür koltuğunu hiç kimseye bırakmadı. Türk Hava Yolları Teknik AŞ Genel Müdürü olarak Kartal İmam Hatip mezunu Mikail Akbulut atandı. Ve bitirirken Kolombiya halkı krizin faturasının kendisine çıkarılmasına isyan etti. Sokaktaydı ve bir slogan vardı. Fakire ekmek yoksa zengine de huzur yok. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.